Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Muş, Türkiye'nin Doğu Anadolu Bölgesi Yukarı Murat-Van bölümünde yer alan bir ildir. Birçok tarihi ve doğal güzelliğe sahip bir ilimizdir. Muş'un güzellikleri sadece doğası ve tarihi ile sınırlı kalmamış, aynı zamanda yöresel lezzetlerine de yansımıştır. Muş'un en meşhur çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Helimaşı çorbası, hez dolması, Muş böreği, kavbelek, mırtöç yemeği, herse, kırçik, tetir helvası. Muş'un meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Helimaşı çorbası. Kemiklerinden ayrılmış haşlama et, nohut, mercimek ve soğan eklenerek hazırlanan helimaşı tam bir lezzet bombasıdır. Hez dolması. Muş'un yöresel lezzetlerinden olan hez dolması, lahananın, kuşbaşı et ve pirinçle hazırlanan harçla doldurulup, tencerede ağır ağır pişirilmesiyle hazırlanmaktadır. Muş böreği. İncecik açılmış hamurun soğanlı ve kıymalı harçla birleştirildikten sonra, eritilen bol yağla buluşmasıyla hazırlanan Muş böreği, fırınlanarak pişirilmektedir. Soğuduktan sonra servis edilen bu böreği deneme fırsatı bulursanız beğeneceğinizden eminiz. Kevbelek. Yörede, kurut adı verilen kurutulmuş yoğurt, un, bulgur, sarımsak ve soğanın harmanlanmasıyla ortaya çıkan bu yemek Muş'ta önemli bir yere sahiptir. Mırtöç yemeği. Un ve yağın karıştırıldıktan sonra içine yumurta kırılıp kızartılmasıyla hazırlanan bu yemek de Muş'un sevilenleri arasında. Herse. Haşlanmış kemiksiz etlerin haşlanmış buğdayla bir araya getirilmesinden doğan bu herse, Muş mutfağının yapı taşlarından biri olarak gösterilmektedir. Üzerine bolca kızdırılmış yağla servis edilen bu yemeği deneme fırsatı bulursanız kesinlikle kaçırmamalısınız. Kırçik. Yaz aylarında kurutulan salatalık kabuklarının yağda kavrulduktan sonra, soğan ve biberle buluşturulmasıyla yapılan kırçık oldukça lezzetli. Bu mezenin lezzetine lezzet katan ise yoğurt, sarımsak ve yağ ile hazırlanan işkene isimli sosla servis edilmesidir. Tetir helvası. Oldukça pratik bir lezzet olan tetir helvası, pekmezle ıslatılan köy ekmeğinin kaymak ve fındıkla süslenmesiyle hazırlanmaktadır. Muş'un diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Muş'un yöresel diğer lezzetleri şu şekildedir. Çorti, cek, gülük, kengır, spidak, uçkun, kak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.